Kolsuzlar Çetesi'nin yeni bir videosuna hoş geldiniz. Bu videomuzda Tezecel'le oynuyoruz. Tezecel şu elindeki zıpkınıyla kurbanları vurup uzaktan çekebilen bir katil. Ama böyle bir gücü olduğu için de hareket hızı diğer katillere göre daha yavaş. Yani kurbanları koşarak yakalamamız bayağı zor olacak. O yüzden bu tüfeğimizle vurup yanımıza getirip düşürmeye çalışacağız. Bundan da yararlanabilmek için elimdeki olmayan perklerden gördüğünüz gibi 6-7 tane falan var sadece. Kanlı kasap seçtim. Kanlı kasap kurbanı yanımıza çekip vurduğumuz zaman ona ağır yara açacak ve kurbanın kendi iyileşmesini zorlaştıracak. İkinci olarak mekanik delisi seçtim. Bu da kurbanları iki kere vurduğum zaman eğer başka bir kurban beceri denemesi yaparsa bir jeneratörü tamirken o jeneratörün yapıldığını göreceğiz. Çok iyi bir perk değil ama hani elimize başka bir perk yok. En sonunda ölüm düğmesi. Ölüm düğmesi saplantı olan kurbanı astığımız zaman eğer kurbanla yaptıkları jeneratörü bırakırsa o jeneratörün engellemesini sağlayacak 40 saniye boyunca. Bu şekilde uzaktan yapılan jeneratörü fark edeceğiz. Gerekirse oraya gideceğiz. Ya da en azından hani oradan birisinin geldiğini anlıyor olacağız ipe doğru. Eklenti olarak da kurbanların kurtulduğunda bizim yaşadığımız bir sersemletme süresi var. Onu kısaltacak şekilde bunu aldım. Çiğneme tütünü. İkinci olarak da modifiye fişeklik zıpkın tüfeğini doldurma hızını arttırıyor. En sonunda da kurban pudingimiz var her zamanki gibi. Fazla eklentim olmadığı için buna mecbur kaldım gene ama bakalım. Eğer seversek bu oyundan sonra gelecek videolarda da bol bol oynayıp biraz puan kasmaya çalışabiliriz. O zaman hadi bakalım oyun içerisinde görelim. Ve tımarhane geldi. Tımarhanede bayağıdır oynamıyordum aslında. Yeni halini de bir iki kere falan gördüm sadece. O ikizler oynadığımızda görmüştük. Hadi bakalım burada nasıl olacak Gunslinger. Önümüzün açık olduğu maplerde iyi de. Ha merhaba. Oraya saklandın ama görüyoruz. Bir gel şöyle vuralım sana. Silahımızı dolduralım. Bu taraftan bir yerden çıkacak o. Ha, merdivenden yukarı mı gitti? Aynen. Bu taraftan gider dedim de. Ha merhaba. Hoş geldin. Önümüze gelmesini bekliyorum da bu kadarını beklemiyordum. Hangi jeneratörler oradalar, tamam. Bunu yapan da yokmuş zaten. Hemen gidelim oraya.
Merhaba. Bizden habersiz jeneratör mü bitiriyordunuz? İki kişi mi de? Oo, iki kişi de. Gel böyle gel. Aa, yanlış tuşa bastım. Vurun bana. Biri bana vursun. Hak ettim şu anda. Merhaba. Evet. Katile alışık olmadığım için. <laughs> Ama yanlış tuşa da basılmaz ya. Sol tuşa basın alt üstü. Tamam, onu yaptın ama ben şimdi seni bırakacak mıyım öyle? Ah be. Yemezler. Hemen şuna gelecekler. Bunu kurtaran arkadaşa bir selam vermek istiyorum ama. Gel gel. La sol tuşu mu kırıyordu? Tuşları bilmiyorum ya. Keşke görebilecek bir zamanımız olsaydı. Neyse, sağ tuşa basılı tutacağım bu sefer de. Sağ tuş galiba. Ah. Gel gel. Nereye gidiyorsun? Oradan vururum ama. Tamam, sağ tuşmuş. Neyse. En son bir kere oynadım dediğimde hani ne kadar zaman geçtiğini bile hatırlamıyorum. Bayağı bayağı geçmiştir. Tamam, onu yapıyorlarmış. Jeneratörleri yavaşlatacağımız bir perk yok diyecektim. Aha da adamlar dedi evet yok diye. Hangi yöne gitti o şimdi? Evet, çok kötü oldu. Neyse, adamın yerini biliyoruz. Bir üstüne yaralı. Pencere orada mı? Pencere diğer tarafta. Ah be. Uf, vuramadım. Şimdi o adamın yüzünden mecburen bunu da kamplıyoruz aslında. Yetişmedi. Vallahi onu indireceğim yere. Gelip bunu iyileştirsinler.
Biraz gen rushladıkları için şu anda bana zaman lazım. Oradan çok fazla attığı için bir de atlayamayacak. Gel gel. O adamı kaldırdılar. Tamam. O kadar oyaladık, gene bir tanesi arkada jeneratör yaptı ya. Bunu da bitirmişler. Of, kıl payı. O jeneratör biraz daha kapalı olduğu için oraya gideceğim ama onu vurmam lazımdı ya. Çok mu kötü attım acaba? Tamam. Bu bende ama. Güzel. En azından bir iki tanesini alsak bile yeter şimdilik. Ya da sonradan katil alıştıkça oynarız bayağı. Aa, ölmüş bu. Bu çok yapılmamış. Ama bırakmışlar bunu, değil mi? Böyle bir yere saklamış olmasınlar. Neyse. Sonuçta jeneratörümüz bayağı kötü kaldı ya. Hepsi birbirinden uzakta, ters yerlerde. Aa, sesini duydum seni. Nereye kaçacaksın şimdi? Böyle mi gidiyorsun? Tamam. Uf, çok kötü vurdum. Bayağı kötü attım ya. Bir de bunu çabuk indirmem lazım. Duvarın oraya kaçtığı için kurtulacak. Şuradan kırsak. Önüne geçer miyiz dedim de yok. Onu bitirecekler şimdi oradaki. Ha, bunu yapıyormuş. O zaman gel.
Bu bizi diğerine götürürse daha da iyi olurdu ama. Gel. Heh. Bayağı zormuş ya Tezecel. Ama güzel bir yandan da. Bunu yapmışlar bayağı. Yapıp bıraktığına göre buralarda bir yerde olması lazım ama. Ortadaki nasıl? Bu aynı. Buna dokunmamışlar. O zaman onu yapıyordu büyük ihtimal. Yapan kimse. Aynen. Köşeye saklanmış arkadaş. Merhaba. Sen bir düş. O nasıl tutmadı ya? Sen de bir yer alayım. Hemen o adama gireceğim. Canavli varsa da yapacak bir şey yok. Şu anda canavlini bekleyerek yaşayamayız çünkü. O bir daha düşsün. Ama bekleyebilirim artık. Çünkü bu adamı gördük. Daha iyi. Tamam. Çok güzel oldu bu. Bayağı hata yaptılar. Bayağı güzel oldu. Bu ölmüyorsa bile tamam, rahat rahat bekleyebiliriz burada. Şunu tekmeleyemem. Evet. Niye tekleyemiyorum? Bug var gene. Bakın görsel olarak tekmeleyemiyormuşum gözüküyor ama vurabiliyormuşum. Bu tarafa gittiğine göre büyük ihtimal adam buralardan bir yerden gelecek. Neyse seni canavlin bitmiştir herhalde artık. Bitmiş. Sen öldün o zaman. Aynen. Kaldı sonuncusu. Kapak burada. O yüzden bu adamı kurtarmadan kaçamazdı. Bakalım ne yapacak.
Vallahi çok uğraştım. Beleşe salamam artık. Bizimki bırakmaya karar verdi. O bırakırsa bile Dwight'ı buralarda bakmam lazım. Yakınlarda var mı diye. Burada bir şey yok. Ki kapağı kapatayım gerekirse. Hiçbir yerde kırmızı çizgi görmüyorsunuz değil mi? Yürüyerek mi gidiyor bu adamın yanına? Orada yok. Orada yok. Ay. Bir köşede saklanıyor büyük ihtimal. Gene de bakayım buralara gelmiş mi diye ama yok. O zaman kapatacağız. Ha, son anda jeneratör bitirdi adam bırak. Güzel. Kapağa yakın olmadığını bildiğim için oraya gidiyorum ama. Kapıya başladıysa bitirir bizim bu hızımızla. Aynen. Buraya bir yere mi pustun lan? Kapılar da uzakta. İşte burada hani yavaş katil olmamızın en büyük dezavantajını burada görüyoruz ya. Yetişmemiz mümkün değil oradan oraya. Gideyim bir kapağı kapatayım bari. Nasıl o adam kaçar artık. Neyse buraları atlıyorum ben, sizi boş boşuna bekletmeyeyim. Görürsek. Anında gördüm. Merhaba. Kapının oralarda pusmuş gene saklanıyormuş ya. Gel gel. Bir şey konuşacağız gel. Sen niye adamı sattın? Bari adamı kurtardığın için puan alaydın. Gel gel. Ah Dwight ah. Böyle olmuyor işte. Hayatın sonuna kadar bir yere saklanamaz. Ecel gelecek sonunda.
Bence bu gayet güzel oldu ya. Fazla bilmiyorum katil, oyunun başında çok saçmaladım ama bir şekilde öğrendik oyun içerisinde ve yetiştik adamlara. Ranklara da bakayım hatta. Güzel, ranklar 8. Zaten biliyorsunuz birkaç gün önce rank reset oldu. Ben de gene 4'ten falan geri düştüm. Bunlar da büyük ihtimalle geri düşen adamlar. Bakalım, eğer videoyu beğendiyseniz yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Double pip almışız. İstediğiniz farklı bir katil olursa da gene söylersiniz. Gelecek videomuzda görüşmek üzere.